Hadi o zaman eve gidip bunları deneyelim. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün evimize en yakın A yüz bire geldik ve malum okul alışveriş sezonu başladı artık. En önemli temel ihtiyaçlarımdan birkaçını unutmuşum ve hemen bunu tamamlamak için dediğim gibi evimize en yakın A yüz bire geldik. Bu arada videoma geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Malum okula dönüşlerde size her yerde ama her yerde video çekmeye çalışıyorum. Her yeri gezmeye çalışıyorum ve devam da edeceğim. Bu yüzden sizin like'ınıza ihtiyacım var. Sesimin de kusuruna bakmayın. Dün gece biraz havuza girdik ve hava soğuktu. Bu yüzden biraz sesimi kaybettim. O yüzden kusura bakmayın. Hemen düzeltmeye çalışacağım sizler için. Toparlanacağım. Şimdi geldik. Bugün A yüz bir'deyiz. Hemen benim ilk dikkatimi çeken zaten şey Rotring'ler oldu. Biz her sene ama her sene istisnasız bir şekilde Rotring kullanıyoruz. Ee, uçlu kaleme geçtiğimiz anda kurşun kalemde de öyleydi. Aynı şekildeydi. Annemler ilk önce bize Rotring almıştı. Çünkü Rotring her zaman bizim için en kaliteli, en güzel kalemdi ve hala daha Rotring alışverişi yapıyorum.
Öyle.
Ama tabii ki de her sene e, kendime almıyorum arkadaşlar. Çünkü hala da evde kullanımda olan Rotringlerim var. E, Rotringlerin iç mekanizması çok güçlü olduğu için hani böyle kolay kolay bozulmuyorlar. Aldıklarımı da arkadaşlarıma, kuzenlerime, hatta kardeşimle de paylaşıyoruz. Böyle küçük bir dipnot geçeyim istedim. Siz de daha çok meraklandırmadan ve daha çok heyecanlandırmadan hemen gelin videomuza geçelim ve bakmaya başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım.
Hemen gözüme ilk çarpan şu oldu. Şurada çok ama çok tatlı bir set var. Ayrıca rengi pembe. Pembe de zaten benim favori rengim. Bunun içinde bir tane jel kalem var, bir tane viskülik var. Ayrıca Rotring'in ucu ve silgisi var arkadaşlar. E, şimdi birazcık bunların özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. E, Visculik'in gizli uç mekanizması var. Ayrıca kapağın içinde gizli bir silgi yer alıyor. Zaten bunun iç mekanizması da metal arkadaşlar ve bunlarda tam dört tane renk seçeneği var. E, zaten uçları ve silgisine asla ama asla bir lafım yok. Gerçekten çok iyi ve çok sağlamlar. Bunlarda sadece sıfır yedi seçeneği var bu arada. Ayrıca jel kalemin de ergonomik gövdesi, hızlı kuruyan mürekkebi ve sekiz farklı renk seçeneği var. Ee, jel kalemlerine de ben Rotring'in çok ayrı bir şekilde bayılıyorum. Çünkü çok ama çok güzeller ve dediğim gibi hızlı kuruduğu için öteki sayfaya geçti. Kitabımı kapattım. Aynı şey bir sonraki sayfaya fotokopi oldu diye bir sıkıntı yaşamıyorsanız eğer Rotring'i tercih ederseniz. Bu set gerçekten ama gerçekten mükemmel. Çünkü neredeyse bütün okul ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Hem jel kalemi hem bu şekilde uçlu kalemi, hem ucu hem de silgisi. Yani gerçekten bunu alıp yolunuza bakabilirsiniz. Bu öyle bir set. Cidden bayıldım. Bunu alacağım ama bir de bunu alacağım. Bunu da kuzenime veririm. Çünkü gerçekten çok güzel ve kaçırmak istemiyorum. Büyük ihtimalle hepsini alacağım. Çünkü gerçekten çok güzeller. Bunu sana vereyim anne. Visumax'lar var arkadaşlar. Bunların da Bakalım neleri varmış. Ee, elimizde bunlar kalmış. Bu arada e, Visumax'ların da şöyle bir özelliği var. Bunların da yine silgisi var. Gizli bir uç mekanizması var. Metal yine bir iç mekanizmaya sahip. Ayrıca el yormuyor ve bunlarda da sıfır yedi uç seçeneği var arkadaşlar ve ayrıca dört rengi var. Normalde Visumax'ların yeşil rengi de oluyor ama burada şu anda bundan kalmamış. Zaten Rotring'lerin silgisine hiç ama hiçbir şey diyemiyorum. Ee, kurşun kalemde ve uçlu kalemde aynı şekilde asla e, peşinde iz bırakmıyor ve çok güzel. Bence en güzel sınav silgilerinden biri de Rotring'in silgileri. Ee, bir tane hadi buradakilere de bırakayım. Hepsini de bencillik yapıp almak istemiyorum. Bundan da yine iki tane alıyorum. Zaten burada da mavi ve siyaha düştüm. Yeşil olsaydı yeşilini de çok alır, çok isterdim. Çünkü her rengi çok güzel. Kırmızıyla vedalaşmak benim için zor olacak. Şunu da anneme tutuşturuyorum hemen ve devam ediyoruz. Rotring'in rollerball'ları var arkadaşlar. Ee, bunlar da benim açıkçası her seneki favorim. Çünkü hızlı kuruduğu için ve sıvı mürekkepleri olduğu için, sıvı mürekkebi olmasına rağmen hızlı kuruduğu için e, diğer sayfaya geçmiyor. Ve bu bence çok ama çok güzel bir özellik. Zaten yazımı çok rahat ve bence çok da şık gözüküyor. Zaten bunların hepsini evde sizler için deneyeceğim, test edeceğiz. Ee, gerçekten dediklerimin arkası olduğunu göreceksiniz. Bunu da hemen anneme veriyorum ve bir dahaki diğer ürünümüzü incelemeye geçiyoruz. Burada tikiler var. Hemen bunları alalım ve incelemeye başlayalım. Arkadaşlar tikilerin renkleri gerçekten çok tatlı. Ben böyle neon renklere de bayılıyorum. Tikilerin de dört tane renk seçeneği var. Burada şu anda pembesi eksik. Eğer pembesi başka bir A yüz birde bulabilirsem mutlaka tamamlayacağım. Çünkü pembesine ben ayrı bitiyorum. Ee, yine tikilerin de e, gizli bir silgisi var. Ee, yine metal uç mekanizması var. Burada kauçuk tutma gövde yeri var. Ve gerçekten o kadar rahat ki tikiler. Çok güzel. Ben çok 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 seviyorum. Ee, burada da yine e, hangi renkleri seçeceğim? Gerçekten çok zor bir karar. Mavi ile yeşil alayım o zaman. Turuncuyu bırakayım. Gördüğünüz gibi asla mesela iki tane bırakayım demiyorum. Hep bir tane bırakıyorum. Ee, ama dediğim gibi pembesi bulursa pembesini de alacağım. Çünkü çok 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 güzel. Bu arada tikilerde sıfır yedi ve sıfır beş seçeneği de bulunmakta. Yani eğer sıfır yedi bana çok kalıyor, kalın geliyor diyorsanız tikilerde sıfır beşi de bulabilip alabilirsiniz. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Gelelim ucu arkadaşlar. Bu da Rotring'in ucu. Rotring'in uçları gerçekten çok ama çok sağlam oluyor. Ee, bir tane tüpün içinde zaten yirmi dört tane uç bulunuyor. Ee, böyle gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten hem sağlam olmasının yanında hem de aslında uçların sıfır yedi olmasının yanında koyu renkli güzel bir yazım sağlıyor. Ee, yine bunda da bu şekilde sıfır yedi seçeneğimiz var. Çok güzel. Bunlardan bulabilirsem daha stok yaparım. Ee, şimdi hepsini bunların kasaya götüreceğiz. Bunları alalım. Sonra eve geçelim. Evde de sizlerle beraber bütün Rotring ürünlerimizi deneyelim. Geçelim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Poşet ister misiniz?
Evet, bir tane olacak.
Verelim hemen.
Çok heyecanlıyım. Bir an önce eve gidip denemek istiyorum. Ne olacak?
Okutabilirsiniz temasınız varsa.
O zaman eve gidip bunları deneyelim. Arkadaşlar eve, odama, masama geldim. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi hemen deneyeceğiz sıcağı sıcağına. Bu arada yol üzerinden evimize yakın diğer A yüz birden pembe tikiyi de buldum arkadaşlar. Ama heyecandan onun paketini açmış bulundum. Şimdi ilk önce onu ilk önce ben şu seti denemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım bu set için. Bir okul için ne gerekebilir? İşte bu setteki her şey gerekebilir. Süper bir set olmuş gerçekten. Setimiz de bu şekilde. Hepsi ışıl ışıl gözüküyorlar. Çok tatlılar. Bunları okulda kullanmak için gerçekten çok sabırsızlanıyorum. İlk öncelikle bu jel kalemimizi deniyoruz. Bunun ucu sıfır yedi arkadaşlar. Ucunda da koruması var. Bakın gördüğünüz gibi bunu çıkarıyoruz. İlk önce şöyle yapayım ki direkt yapmaya bile gerek kalmadan görüyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel, çok akıcı yazıyor. Ayrıca bakın hiçbir şekilde bulaşma yok. Gerçekten süper bir özellik. Bence bir kalemde, özellikle de jel kalemlerde olması gereken bir özellik. Sonra burada Visculi'mize geçelim. Bu da gerçekten çok şık gözüküyor. Çok tatlış. <laughs> Renginden de anlayacağınız üzere. Bununla da gerçekten çok tatlı. Ben bayıldım. Zaten yazımının da ne kadar kolay olduğunu, beni zorlamadığını, ayrıca akıcı yazdığını buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen burada rollerball kaleme geçelim. Size biraz önce bu kalemi çok ama çok övdüm. Nasıl yani? Öteki sayfaya geçmez dedim. Çok şık, çok tatlı dedim. Ve şimdi bunu kanıtlayacağız. Bir önceki sayfayı açıyorum. Biraz daha e, büyük bir şeyler çizeyim ya da yapayım. Bakın. Daha bir saniye olmadı. Ve çok şey yazıp hemen çevirdim. Sıfır. Şimdi Visumax'ı da gösterelim arkadaşlar. Hemen açalım.
Şimdi Visumax'ımızı da çıkardık. Visumax'ın da burası gerçekten o kadar rahat bir gövde ki bayılıyorum. Şimdi bunu da hemen yine ismim soy ismim klasik.
Çok akıcı.
Ve çok rahat. Gerçekten çok rahat. O kadar rahat ki elde tutması olsun çok rahat ve iç mekanizmaları hepsinin de metal, çok tatlı, çok güzeller. Her şeyi pek çok tatlı bulmam. Ben ayrıca size silgiyi de göstermek istiyorum. Hem de tikimizi de göstermiş olayım bu sayede. E, silgimizi de test edelim. E, hem size o kadar aldım, o kadar övdüm. Övdüğüm şeyin arkasını arayabilirsiniz. Çünkü ben size yanlış veya kötü bir şey övmem. Burada da tikimiz var arkadaşlar. Mesela tikimizle de şöyle bir kalp yapalım. Bakın asla sert baskı uygulamıyorum ve görüyorsunuz. Arkadaşlar ürünlerimizi aldık, evimize geldik. Evimizde de inceledik. Bence çok güzel ürünlere sahip olduk bugün. Videom buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.